Yakın ya. İnce kesiyor. Bayağı. A'ya koşun beyler.
Ace.
Helal.
Hepsi A, hepsi A. Amına koyayım.
Hadi la ha.
Yandım.
Helal abi.
Ben kör oldum.
Ya amına koyayım.
Ama tek attım. Ama spreyin dönüşüne.
İyi dayı. Bir canım var. B olabilir Ras.
Oradan bayılmış.
1B 1B go B. Lan amına koyayım B.
Ya
Go B.
Okey.
Hizmet.
Aha size geliyor.
Lan önümden çık Mustafa.
Geliyorum Emir, bekle.
Mid bakalım.
Lan Emir. Geldim.
Amına koydum o topları. Yandı, hamlar yandı.
Pistol.
Helal oğlum be. Çok güzeldi.
O köşede var gap'te. İçeride değil de.
Gelme orospu çocuğu. Oğlum gap'te iki tane var.
Çocuk. Solda hemen bir tanesi. Bir tane var orada.
AP'ymiş.
Okay, I'm gonna fix this bomb now. Flashbang out!
Helal be.
Anneni sikeyim. Anneni sikeyim.
Ay. Ne yapıyor?
Ay.
Helal. Helal.
Yine aynı yerde bekliyor. Orospu.
İyi de öldü, devam. Var bir tane tepesi.
Evet. Dışarıda. Dışarıda.
Kanka.
Aa, sikeceğim kanka bunları ya. Koyup benim amına koyayım. Hepsi izliyor orospu evlatları.
Uf, ne oynadım lan?
Helal.
Oha. Bütün başaranlar çıktı yukarıdan.
Beni boostlasana. Seri, seri koş. Değil kanka.
Tamam. Yok long.
Öldü zaten herkes, kimse kalmadı.
<laughs> Bura.
B'de mi?
Vurun onu.
Lower. Lower amına.
Amına koyayım seni. Fatih düştü
Nere la?
Geç gördüm.
adam.
Abi koşuyorum.